Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bebek videosu çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Ah.
<laughs> Ali Emir.
Dur geliyorum.
Tamam. Ayşe şimdi ne yapıyorsun?
Bebeğimi yemek.
Arkadaşlar annem bunu bize almış. Bu yer yer için mi?
Evet Ali.
Yer için mi?
Evet Ali. Ali bir kenara çekil anneciğim. Ayşe biraz oyun oynasın bakalım.
Yatağa götürülmez.
Ayşe şimdi ne yapıyorsun?
Bebeğimi yemek istiyorum.
Öyle mi? Ne yemek pişirdin bakalım?
Meyve sebze pişir.
Meyve ve sebze. Hmm.
Yumoş bugün ne yapıyoruz?
Bebek videosu çekiyor.
Evet.
Hadi bakalım. Başlasın oyunumuz.
Hey!
Bebeğin de çok tatlı bir ismi var mı?
Ali.
Ali. Aa.
Benim ismimi koymuş. Dur geç. Geçtim ama.
Şimdi, şimdi bunu yedireceğim.
Hmm, yiyor mu Ayşe? Çok güzel. Çok güzel yiyor. Çok güzel. Bütün yemeklerinden yiyor. Değil mi? Büyümek için zaten çok güzel yemeli. Tüm yemeklerden, tüm sebze ve meyvelerden yemeli değil mi? Her meyvenin, sebzenin ayrı bir vitamini var. Yararı var. Sütünü de içir. Süt de çok yararlı. Hmm.
Tamam. Herhalde doymuştur Ayşema. Artık uyusun istersen. Beşiği neredeydi?
Beşiği şurada. Arkadayım.
Bunu sığmıyor.
Sığmıyor mu ona? Ha, peki kucağında uyut o zaman.
Büyümüş mü?
Pış pışla. Piş, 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 piş. E, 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 e. Uyuduysa hadi koyalım yerine. Haydi bakalım. Uyanınca görüşürüz.